Gitmesine izin vermeyin. Bu adam hırsız.
Ben bir şey yapmadım.
Vurun.
Baba! Bırakın!
Ona gününü gösterin.
Baba!
Hırsız bu adam.
Lütfen bırakın onu!
Vurun.
Bırakın dedim.
Sakın acımayın.
Baba!
Vurun, gitmesine izin vermeyin.
Babama vurmayın!
Lanet hırsız.
Babamı bırakın!
Vurun ona, gününü gösterin.
Ne Kocamı!
Vurun, cezasını verin. Bu adam hırsızlık yaparken yakalandı.
Babamı dövüyorlar.
Ona gününü gösterin.
Lütfen bir şeyler yapın.
Bakın hanımefendi, kalabalıkları kontrol etmek çok zordur. Özellikle de o kalabalık bir hırsızı döverken.
Ne diyorsunuz siz?
Evet hanımefendi, sizin babanız bir hırsız. beş yüz bin rupi para çaldı. Yakalandığı zaman bu para onun üzerinden çıktı. O yüzden bu kalabalığa bir şey yapamayız.
Bir şey yapamaz da ne demek? Bu insanlar kanunları çiğniyor ve siz bir şey yapamayacağınızı söylüyorsunuz. Film gibi izliyorsunuz.
Bakın beyefendi, biz bu kalabalığa müdahale etmek için özel bir kuvvet çağırdık. Onlar gelene kadar biz bir şey yapamayız.
Hayır,
Pis hırsız! Paramı nasıl çalarsın?
Bakın bir şey yapmalısınız.
Bırakın onları.
Bırakın. Ne sandın ha?
Bırakın kocamı.
Hayır. Sen kendini ne sanıyorsun? Gel buraya.
Bırakın. Baba. Bırakın babamı.
Gel bakalım.
Hayır, durun bırakın. Can Bey.
Kaçmasına izin vermeyin. Vurun ona. Tutun. Tutun. Hırsız. Pis hırsız seni.
Kaçmaya çalışıyor. Gir şuradan.
Canvi.
Vurun ona, vurun.
Gel buraya. Gel. Tutun. Bunun hesabını soracağım.
Bırakın oğlumu.
Nasıl yaparsın sen? Ha, nasıl yaparsın? Bunun cezasını çekeceksin.
Karışmayın, hayır.
Hey!
Ne oluyor?
Eğer bu aileden birinin kılına zarar veren ya da onlara bir şey söyleyen olursa Tanrı'ya yemin ederim ateş ederim.
Hey! Dinle, kanunları sen uygulayamazsın.
Peki onlar ne yapıyorlar? Kanunlar onlar için geçerli değil mi?
Polise silah çekmenin cezasını sen biliyor musun?
Siz de işinizi bilmiyorsunuz. Bu yüzden bunu yapmak zorunda kalıyorum. Sizin göreviniz bu insanları korumak. Orada öylece dikilip seyretmek değil. Bu adamlar bu yoksul adamı dövüyorlar. Siz de hiçbir şey yapamayacağınızı söylüyorsunuz. Kendinizden utanmıyor musunuz?
Onu asla bırakmayacağız.
Hey! Hey! Susun!
O bir hırsız.
Buna kanunlar karar verir. Siz değil. Eğer kanunları elinize alıp uygulamaya kalkacaksanız şunu unutmayın. Şu anda benim elimde silah var. Bana ne doğru gelirse onu yaparım. Evet söyleyin. Önce hanginizi vurayım? Seni mi? Yoksa seni mi?
Hadi dağılın.
Hadi konuşun.
Hey! Hadi dedim size, dağılın.
Hey ama hırsız o.
Hadi!
Bunu yapamazsınız.
Ona biz karar veririz. Siz şimdi dağılın.
Hadi gidelim. Tamam hadi, tamam, hadi, gidelim hırsız.
Hadi gidelim artık.
Baba.
Hadi yürüyün gidelim buradan. Hadi.
Siz de buradan gidin.
Baba.
Hadi gidelim.
Yoksa silahınızı da kaybedeceksiniz, işinizi de.
Baba. Bir şey yok değil mi?
Ama bu adamı gözaltına almam gerek.
Siz onu içeri girmiş, kefaretle çıkmış sayın. Kefaret belgelerini karakolda hazır bilin. Şimdi gidecek misiniz? Yoksa bir telefonla sizi açığa mı aldırayım?
Hadi. Gidelim baba.
Dikkatli ol.
Hayır. Baba. Baba. Baba.
Anne lütfen artık, artık ağlama. Toparla kendini.
Oğlum, eğer bugün sen yetişmeseydin o insanlar.
Ama sen onları neden düşünüyorsun ki? Şimdi her şey yolunda. Bir saniye, Bakan Bey arıyor. Alo? E, iyi günler. Nasılsınız? Evet. Aa, ben gayet iyiyim. Yardımınıza ihtiyacım vardı. E, evet, o konu hakkında aramıştım. Evet, avukatım şu anda karakolda. Lütfen kefareti kabul edin.
Bunca yıl dürüst bir şekilde çalıştım ben.
Sakin ol baba. Her şey düzelecek.
Ben asla tek kuruş parayı hak etmeden kazanmadım. Ama bugün bunca yıllık izzetim herkesin önünde gitti. Kızım ben öyle bir şey yapmadım. Yapmadım. Senin üstüne yemin ederim.
Biliyorum baba. Hepimiz öyle bir şey yapmadığını biliyoruz. Sen asla böyle bir şey yapmazsın ki. Sen hiç merak etme. Gerçek çok yakında ortaya çıkacak. Sen biraz dinlen. Hı? Ben sana su getireyim hemen.
Bakan Bey bakın, ben onu bunu anlamam. Eğer Sayın Başbakan'la konuşmam gerekirse konuşurum. Kefaretini kabul edin. Evet, e, evet. E, siz nasıl isterseniz öyle olsun. Tamam. Pekala. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Anne, ben şimdi Bakan Bey'le görüştüm. Halledecekler. Babam kefaretle serbest kalacak.
Babamı kimse bir yere götürmeyecek. Siz sadece ona iyi bakın. Lütfen.
Oğlum bu iyiliğini.
Anne, o ne biçim söz şimdi? İyilik de ne demek?
Bugün yaptığın şey.
Bak anne, bu iş daha bitmedi. Ama size bu konuda söz veriyorum. Bu işin takipçisi olacağım. Babamın itibarı mutlaka iade edilecek. Merak etmeyin. Suçlular da cezasını bulacak. Sen sadece endişelenme. Hı?
Baba? Baba? Baba! Ne oldu baba, ne oldu? Anne! Babaanne! Bakın ne oldu babama?
Yavaş ol. Yavaş.
Ne oldu ona?
Anne, ağlama. Doktor geldi bak. Babam iyileşecek.
Babaanne, söylesene babama ne oldu?
Bir şey olmadı kızım. Her şey düzelecek. Tanrı yanımızda. O her şeyi düzeltecek. Benim oğlumun bugüne kadar kimseye bir kötülüğü olmadı. Onu bu hale kim getirdiyse benim bedduamı alacak.
Siyah, ne oldu? Hem beyefendi nerede?
Babam içeride. Doktor geldi.
Janvi, bu böyle aniden nasıl oldu? Beyefendi şimdi nasıl? Janvi, neden susuyorsun? Bir şey söylesene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.